Selam, ben BatuhanG. Bugün Pets Go'da kullanabileceğiniz güzel bir script gösteriyorum. Açıklamalar kısmında ihtiyacınız olan tüm linkler var. Exploit olarak ise SynapseZ'yi kullanıyorum. Her cuma bir çekiliş yapıyorum. SynapseZ çekilişine katılmak için de yapmanız gereken tek şey videoma yorum atmak. Bu arada yirmi altı Ekim'e kadar geçerli olan bir çekiliş başlattık. Yaklaşık beş bin Robux hediye ediyorum bir kişiye. Yapmanız gereken tek şey Discord sunucuma gelip çekiliş kanalındaki butona tıklamak. Hızlıca bot sizi otomatik olarak dahil etmiş olacak. Tamam, hemen gelelim. Scriptimizi yapıştırdık. Execute ettim ve birazcık bekliyorum. Scriptimiz çalıştı. Çok basit bir menüye sahip. Hızlıca gelelim. Bu arada oyun yeni. Pet Simulator X'in farklı bir versiyonu gibi. Ben keyif aldım açıkçası. Gayet de güzel. Hızlıca gelelim. Bu sınırsız coin mevzusu tabii ki çalışmıyor haliyle. Ama bizim ihtiyacımız olan şeyler nedir? Otomatik olarak tüm yumurtaları açmasını istiyoruz. Bir de sınırsız bir şekilde tıklamasını istiyoruz. Bu yüzden burada bir auto clicker var gördüğünüz gibi. Buna bastığınız zaman böyle bir yer geldi. Ultra Fast ve Setup diye. Şimdi bu gelsin. Bunun çalışma mantığı şu şekilde çalışıyor. Şuna bir kez tıkladık diyelim. Şuradayız şu an. Şuna bir kez bastım. Gördüğünüz gibi hepsini otomatik olarak tıklamaya başladı. Bir kez daha aldım. Siz bir kez tıklıyorsunuz, devamını kendi getiriyor. Aslında bir kez tıklamanıza da gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi yakına girdiğim an otomatik olarak aldı. Hızlıca tıklıyor. Eğer tıklamış olsaydım şöyle gördüğünüz gibi klavyemin sesi gelir, şey, mouse'umun sesi gelirdi ama tıklamıyorum. Kendi kendine yapıyor. Şimdi, şimdi bu özellikleri başka şeylerle birleştirerek çok daha hızlı bir şekilde güçlenebilirsiniz. Öncelikle şu şeye gelelim. Otomatik olarak e, pet açma mevzusuna gelelim. Şunu bir kapatayım. Tıklayamıyorum çünkü. Auto roll dediğimiz zaman animasyonsuz bir şekilde benim için pet açmaya başlıyor. E, bunu da şu şekilde görebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi sayı var. altıya düşüyor. Biliyorsunuz o golden'ları açmak için belli bir sayıda pet, pet açmanız lazım. Açtığının kanıtı da burada. Hızlıca gelelim. Bu önemsiz bir şey. Şu an şu ikisini kombine edeceğiz şu anda. Auto teleport to coin diyeceğim. Geldim coin'e. Ee, sonrasında şuna bastım. Şuraya geldim. Şöyle bir saniye tıkladım, tıkladım, tıkladım. Sadece faremi bu şekilde burada biriktiriyorum. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde coin kasmaya başladı. Gayet basit. Hem hızlıca ışınlanıyor hem de tüm coinleri kasıyoruz. Aynı anda da yumurta açmış oluyorsunuz. Yani bir taşla birden fazla kuş gerçekten. Çok hızlı bir şekilde coin kasabilirsiniz. Bulunduğunuz adaya göre bu otomatik değişiyor. Yani farklı bir yerde olsaydı onu oradan da aynı şekilde altın kasabilirdiniz. Şu an başka adalar var mı bilmiyorum. Farklı adalar olsaydı da burada çalışacaktı. Şu an ben başlangıç bölümündeyim ki büyük ihtimal daha yeni şeyler eklenmemiştir. Şöyle stop edeceğim, durmam lazım. Diğer bölümleri görelim diye. Çünkü oyunun tamamını burada geçiremeyiz sonuçta. Gördüğünüz gibi on iki bin coin kastım. Üstüne bir de sekiz x, dokuz x'im oldu. Süper, muazzam bir şekilde. Auto collect diyelim. Ee, şu yerde kalanların hepsini bir toplamamız lazım. Almamış, almadıklarım olabilir. Ee, bunların hiçbirine sahip olmadığım için hala çalışmıyor ama olsaydı kullanacaktık. Anti A F K var. Şurada player Karakter özellikleri bölümü yok ama aslında burada oradaki şeyler. Niye öyle bilmiyorum. Karakterinizi hızlandırabilirsiniz, sınırsız zıplayabilirsiniz, cisimlerin içinden geçebilirsiniz. Ee, kamera ayarlarıyla da tüm her yeri görebilirsiniz. Bunun bir önemi yok. Anti A F K özelliği önemli bizim için. Şimdi gelelim sahip olduğumuz yükseltmeleri kullanalım. Ee, şöyle daha da aşağı ineyim. Neler gelmiş? Turbo vermiş. Dolu gökkuşağı vermiş. yirmi dört karat zar vermiş. Kırılabilirleri açmak istiyorum. Çünkü ne kadar çok şey açarsam o kadar çok altın kazanabilirim. Bakayım geldi mi yeni şeyler. Hop. Çalışmadı. <laughs> Bir dakika. Çalışmakla çalışmak arasında. Bazen bug'a girebiliyor. Bir gecikmesi var. Lan nereye gidiyorum? Ha. Bazen bir gecikmesi olabiliyor maalesef. Şu an mesela bug'a girdi. Bu tarz bir duruma, e, çık gibi yapmanız lazım. Çalışıyor ve çalışmıyor gibi bir şey oluyor. Şu an tıklayamıyorum. Arda arda otomatik klik olduğu için. E, bunun sebebi de şey, orada arda arda tıkladığım için minik bir bug'a girdi. E, haliyle bu tarz bug'ları da var. Ek olarak gösterebileceğim pek de fazla bir şey yok. Daha fazlası YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın. Robux çekilişimize de katılmayı unutmayın. Elimden geldikçe her gün bir video çekmeye çalışıyorum. İstediğiniz hileleri lütfen yorumlar kısmında belirtin. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.